Herkese yeniden merhaba, ben Özgün. Burası pop müziğin nabzını tuttuğumuz POPGENDA. Bu hafta ajandamızda yeni albüm yayınlayan Murat Dalkılıç, Mert Demir, Global'den Addison Rae, Spotify'ın Billions Club etkinliğinde sahne alan Miley Cyrus, İstanbul Festivali'nin açılışını yapan Manifest ve yeni şarkı yayınlayan Edis, Zeynep Bastık, Demi Lovato ve Simge olacak. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer benim içeriklerimi seviyorsanız ve bana destek olmak istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu beni bu işi yapmaya, bu videolara devam etmeye çokça motive edecektir. O yüzden şimdiden desteğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Murat Dalkılıç altıncı albümü O'yu on sekiz Temmuz'da yayınladı. Albüm on üç şarkıdan oluşuyor. Genel hatlarıyla ben albümü risksiz ve klasik bir Türkçe pop albümü olarak değerlendirdim. Nedir? Yabancı bir arkadaşınız Türkçe pop kulağa nasıl geliyor, nasıl bir şey derse böyle açıp dinletebileceğiniz nitelikte bir albüm olmuş. Ortaya konmuş yeni bir fikir veya denenmiş farklı bir şey göremedim ben albümde açıkçası. O anlamda çok risksiz geldi bana. Durum böyle olunca bu on üç şarkı arasından sıyrılıp işte ben buradayım, ben de varım vesaire diyen çok fazla bir şarkı da yok bana kalırsa. Daha önce bu kanalda konuştuğumuz Adı Yok şarkısı
Adı yok ki bizim, ciddileşmeden bitirelim mi bizi?
aynı zamanda albümün de çıkış single'ıydı. Bence hala da en güçlü şarkı albümdeki. Benim de favorim durumunda kendisi ve çıktığı günden beri böyle günde üç dört kez dinlediğim bir şarkı. Ben bayağı sevdim bu şarkıyı. Daha önce de söylediğim gibi bu işte D J setten fırlamış gibi olan o elektronik altyapısı benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden severek dinliyorum. Bence albümdeki diğer güçlü bir şarkı ise Mesafeler.
Yar senden kaçmak ne mümkün, bendeki yangını söndüremezler sana.
Tam böyle radio friendly, hareketli bir pop parçası olmuş. O yüzden bu da benim hoşuma gitti diyebilirim. Zaten baktığımda Adı Yok ve Mesafeler streamler açısından diğer şarkılardan çok daha önde gidiyor şu an için. O yüzden genel olarak da bunlar favoriler olarak gördüm ben. Bahsetmek istediğim diğer bir şarkı ise Ben Dedim O Kadar adlı bir şarkı.
Bir de maalesef ölüyorum.
E, bu şarkının da elektronik dans altyapısını çok sevdim ben. Aynı işte bu Adı Yok'ta bahsettiğim vibe'da olması aslında beni bu şarkıya biraz da düşürdü diyebilirim. İşte benim sweet spot'um da bu. Bu tarz şarkılara düşüyorum. Bu şarkı da onlardan biri oldu. Yalnız bu şarkıda Mustafa Barış Koçkar adında biriyle düet yapılmış. Ben kendisini ilk defa bu şarkıda dinledim. Keşke Murat bunu tek başına çıkarsaymış dedim açıkçası. Ama yine de bu şarkıdan da burada bahsetmek istedim. Albümün son iki şarkısı Palanga ve Son Görev diğer şarkılara oranla çok daha düşük tempolu slow şarkılar. Özellikle Palanga'daki
Felaketin tellalları adını kahırdan almış gibi, Beni yok saydı.
Hikaye anlatıcılığını ben sevdim açıkçası. Ama Murat'tan çok daha güçlü slow şarkılar dinlediğimiz için bu şarkının sonbaharda bile iş yapıp yapamayacağından çok emin değilim açıkçası. Biliyorum bazılarınız bana ben şarkıları böyle mevsimine göre değerlendirdiğim için kızıyorlar ama gerçekten mesela şimdi son görevde de trap altyapılı bir şarkı.
Bambaşka ihtiyaçlarımız vardı sanki.
Bu kırk derece sıcakta ben gerçekten böyle şarkılar dinleyemiyorum. Bilmiyorum siz şarkılara nasıl yaklaşıyorsunuz ama bu şarkılar benim için sonbahar kış yani arkadaşlar. <laughs> Benim albümden bahsetmek istediğim şarkılar bu şekildeydi. Eğer sizin de bunu da bir dinlemelisin, ben bunu da sevdim dediğiniz şarkılar varsa bana aşağıda yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdi Mert Demir'le devam etmek istiyorum. Yine böyle maşallah dediğimizin üç gün yaşamadığı bir durumla karşı karşıyayız. Yalan Dolan'ın çıkış single'ı Bir Gece Gidebilir Mi burada konuşurken ben işte Mert Demir'in bu Cahide personasını üstünden atmasının, işte bu Alaturka enstrümanları bırakmasının ona ne kadar iyi geldiğini, böyle fresh bir oksijen gibi olduğundan falan bahsetmiştim ki Yalan Dolan karşımıza çıktı. Yalan Dolan Mert Demir'in üçüncü albümü ve on bir Temmuz'da yayınlandı. Şimdi benim için albümün hala daha en güçlü şarkısı Bir Gece Gidebilirim.
Beni sana deli gibi bağladın. Nasıl geçti zaman anlamadım.
Bunun bu işte disco altyapısını aşırı eğlenceli buluyorum ve böyle insanı yerinde tutmayan kıpır kıpır bir şarkı. O yüzden benim çok hoşuma gidiyor. Zaten benim bu albüme dair de beklentim aslında birazcık daha bu disco altyapılarının devam etmesiydi ki öyle olmadığını fark ettim. Yalan Dolan albümü dokuz şarkıdan oluşuyor. Bir Gece Gidebilirim favorim dışında Yaşayamıyorum Sensiz şarkısından bahsedebilirim.
Yaşayamıyorum sensiz, ne hale düştüm Allah'ım.
Bu da aslında yine benzer tınıda olan bir şarkı. Yine disco altyapısını görüyoruz. Ee, Bir Gece Gidebilir'ime göre bir tık daha düşük tempolu bir şarkı. Ama yine o vibe'ı verdiği için böyle bir, bu şarkılar kız kardeşler olabilirler bu albümde. O yüzden ben onu da çok sevdim. Albümün diğer şarkılarında aslında Mert Demir'in bu yaklaşık iki senedir çıkarttığı şarkıların tınısında olan şarkılar. İşte Ateşe Düştüm, Ölüyorum Anla vibe'ında olan şarkılar. O yüzden de bana aradan çok sıyrılan bir şarkı gelmedi. Çünkü biz zaten hani Ateşe Düştüm gibi bir zirve görmüşken bu şarkılar bana çok standart geldi diyeyim. İlla bir slow parça seçmem gerekiyorsa da albümden Dağıldım sonunda.
Sevdim, sarıldım, unuttum, Koynunda.
Bence albümdeki en güçlü slow şarkılardan biri. Ama ona da yine aşırı böyle vurulduğumu söyleyemeyeceğim açıkçası. Albümdeki en deneysel e, diyebileceğim şarkı Beni Başkasıyla Bir Tutamazsın.
Seni benim kadar kim sevebilir?
Böyle seksenler arabesk, e, alaturka, fantezi soslu bir şarkı olmuş bu. Bu şarkıyı daha önce Deniz Tekin coverlamasıyla zaten internette çok meşhurmuş ama şarkının orijinal halini ben e, bulamadım. Eğer bilenleriniz varsa yaz- yazabilirler bana. Ben bu şarkıda böyle Ata Demirer'in <laughs> Bursa Bülbülü e, filmindeki çay bahçesine gittim yani resmen. O vibe'da bir şarkı olmuş. Hiç tarzım değil, tekrar tekrar açıp dinleyeceğim bir şarkı da değil ama burada bir anekdot olarak vermek istedim bu şarkıyı da. Son olarak albüm kapağından da biraz bahsetmek istiyorum. İçinde böyle arabesk, alaturka soslu şarkıların olduğu albümde işte üstünde Barbie yazan bir tişörtle kapağa çıkmak benim hoşuma gitti. Hani bence işte ters köşe dediğimiz şeyler bunlar oluyorlar. Ama yine de çok özenli bir kapak olarak görmedim ben bunu. Bence işte önceden yayınlanan Dağıldım Sonunda, Bir Gece Gidebilirim, e, Delisi'nin single kapakları çok daha iyiydi. Keşke o formattan devam edilseymiş diye düşündüm. Sizin Yalan Dolan albümünde favorileriniz neler? Bana aşağıda yazabilirsiniz. Şimdi interneti kasıp kavuran, işte global sayfalarda çok gördüğüm ama Türkiye'de ne kadar biliniyor emin olmadığım bir dosyayı açmak istiyorum burada size. Addison Rae. Bilmeyenler için Addison Rae TikTok'ta ünlenen ve platformun en tanınan yüzlerinden biri haline gelen fenomen. Dans videolarıyla oldukça popülerdi ve daha sonrasında böyle single'lar yayınlamaya başladı. Fena da tepkiler almayınca Addison adında ilk albümünü yayınladı. Ben albümü dinliyorum. Böyle ara ara sosyal medyada trendlerde de görüyorum şarkıların bir kısmını. O yüzden burada da ufak bir değerlendirmesini yapmak istedim ve sizin de aslında yorumlarınızı almak istiyorum. Addison'ı tanıyor musunuz? Şarkılarını dinliyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz diye. Şimdi albüme genel olarak bakarsak albümde işte Charli X C X'in Brat esintilerini görebiliyoruz New York gibi şarkılarda. İşte Lana Del Rey'in melankolisinin olan şarkıları var. Summer Forever şarkısındaki gibi. Veya genel olarak böyle Madonna, Britney Spears'ın etkilerini albümde duyuyoruz. Ama albüm çok ciddi anlamda çığır açıcı bir yenilik veya bir farklılık sunmuyor kesinlikle. Yer yer şarkıların birbirine çok benzediğini görebiliyoruz veya işte şarkı yazımında da genelde böyle single line sözler yazılmış. Yani nedir işte siz onları Instagram captionlarınızda kullanın, storylerinizde yazın diye böyle gaz gaz cümleler ortaya atılmış gibi bütünlükten uzak bir hava sunuyor şarkılar. Sound olarak da hep böyle benzer yerlerde dolaştığı için yer yer şarkı değişti mi değişmedi mi de çok anlayamadığınız bir albüm bir yandan da bu Addison albümü. Sözlerde zaman zaman klişeliğe veya işte böyle aşırı kullanılmış ifadelere yer verildiğini görüyoruz. Aşırı yenilikçi bir albüm olmamasına rağmen yine kızacaksınız belki ama bu yaz günlerinde gerçekten böyle hani açıp arkada döndürebileceğiniz bir albüm olarak gördüm ben. O yüzden de bazı şarkılarını severek dinliyorum. Şimdi birkaç favorimden bahsetmek istiyorum size. Fame is a Gun. Zaten albümün de şu an itibariyle böyle en popüler şarkılarından biri. Güzel bir synth pop örneği bence. İşte şöhretin hem çekici hem de yıkıcı etkilerinden bahsettiği ve aslında büyük ihtimalle Addison'ın şu anda tam anlamıyla yaşadığı şeylere değindiği bir şarkı. O yüzden ben bunda bayağı eğleniyorum. Diğer bir şarkı albümden çok önce single olarak yayınlanan Aquamarine.
Aquamarine, honey, dive into me. I'm not
Pop ve E D M karışımı, daha şiirsel bir tınısı olan bir şarkı. Ben bunu da bayağı seviyorum. Böyle soyut, atmosferik bir yapısı var şarkının. Son olarak albümün şu ana kadar en çok stream alan şarkısı Diet Pepsi.
driving your car, I'm your baby. So sweet.
E, bu da böyle albüm için albümde eğlenceli, alaycı şarkılardan biri. E, bu benim de hoşuma gitti. Böyle iki bin onlar tarzı işte elektropop e, altyapılı bir şarkı. Ben bunu da seviyorum. Dediğim gibi bana yorumlarda favorilerinizi yazabilirsiniz. Şimdi globalden devam edelim. Miley Cyrus Spotify Billions Club etkinliği kapsamında Paris'te sahne aldı. Bu Billions Club nedir? bir milyar dinlenmeyi aşan şarkılar Spotify'da bir listeye ekleniyor aslında iki bin yirmi bir yılından beri. Ve geçen sene ilk kez The Weeknd'de de bir etkinlik yapıldı. Sanatçılar orada bir milyar dinlenmeyi aşan şarkılarını hayranlarının karşısında performe ediyorlar. Bu kapsamda ikinci sanatçı da Miley Cyrus oldu ve bu etkinlik Paris'te düzenlendi. Yaklaşık yüz kişiden oluşan böyle bayağı intim bir ortam. Spotify Premium dinleyicilerini getirmişler ve bu etkinliği de daha sonra Spotify'da işte kayıtlarını hem video olarak hem ses olarak izleyip dinleyebiliyorsunuz. Ben bir canlı kayıt bağımlısıyım arkadaşlar. E bunu buradan <laughs> itiraf edeyim. O yüzden bunu da tabii ki çok sevdim. Miley Cyrus'ı zaten vokallerine hastayım. Onu canlı dinlemek, böyle canlı kayıtta dinlemek inanılmaz lezzetli. Etkinlikte de işte Flowers, Nothing Breaks Like a Heart, Wrecking Ball, Angels Like You, The Climb, We Can't Stop gibi bir milyar dinlenmeyi aşan şarkılarını söyledi Miley. Onun dışında da işte bu yeni albümden End of the World, More to Lose ve Easy Lover söylenmiş. Ben bayıldım. İşte özellikle Wrecking Ball'u
I came in like a wrecking ball. I Never hit so hard in love. All
Tekrar ondan dinlemek çok vurucu. Ben bayağı sevdim. O yüzden size de buradan bir haber vermek istedim. Eğer Miley Cyrus seviyorsanız, canlı kayıt dinlemeyi seviyorsanız bence bu Spotify Billions Club'a da bir göz atın. Şimdi yeni çıkan şarkılara birazcık göz atalım istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftanın en büyük release'i aslında işte Edis ve Zeynep Bastık'ın e, düeti olan Yatakta Kardiyo'ydu.
Wanna be a love, no fuck buddy, oh. Cause all my attention stuck on you. Shawty want me to kırk dakika diyor. Çalışalım yatakta kardiyo.
Şimdi bu şarkı yayınlanmadan önce Edis bir soru cevap yaptığında işte bu şarkının dünyada birçok prodüktörü gezdiğini ve en sonunda işte yerli bir prodüktörle bu halinde karar kılındığından vesaire bahsetmişti. Keşke şarkıyı ya birazcık daha prodüktör gezseydi veya işte daha önce gezdiği yerlerden birinde kalıp çıkarılsaydı diye düşündüm. Şarkı bana çok standart bir şarkı olarak geldi. Şimdi Edis ve Zeynep Bastık deyince iki büyük isim bir araya geliyor. İşte onların şu anda Türkçe pop'ta ne kadar aslında cesur, daha yenilikçi kanatta olması gerektiğini düşündükçe beklenti artıyor. Ama öyle bir şeyle karşılaşmadık. E bir de şarkı ismi bu kadar cüretkar olunca insan bambaşka bir beklentiye giriyor ister istemez. Edis de yaptığı soru cevapta işte Türkiye'de daha önce böyle bir şarkı olmadığını ama işte yavaş yavaş bunlara alışmamız gerektiği gibi böyle cümleler sarf ettiğinde ben aha ne geliyor acaba olmuştum. Ama benim beklentimi karşılamadı şarkı kesinlikle. Zaten nakarat da çok zayıf geldi. İşte yatakta kardiyo o o o diye gidiyor. Onun öncesinde bir bridge var İngilizce, hani insanlar buna ne kadar ayak uydurabilir ondan çok emin olamadım. Çünkü belki fark etmişsinizdir, ben bu şarkıya bir reaksiyon da çekmiştim. Orada da bunları söylüyorum. Bence İngilizce Türkçe karıştırılması çok güzel. Ben benim bununla hiçbir problemim yok. Ama belki çok daha farklı bir şarkı da olabilirdi. Ben genel olarak ikisinin ses uyumlarını çok sevdim. Bence güzel olmuşlar. Ama şimdi sözlerde işte partner olmayalım, sevgili olalım vesaire gibi sözleri var. İşte ismi Yatakta Kardiyo deyince ben çok daha bu cüretkarlıkta bir klip beklemiştim. Klip beni birazcık e, hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Yani biz o cüretkarlığı sadece işte şarkının adından veya geçen bir fuck buddy kelimesinden mi alacağız? Yani hani keşke birazcık daha bir şeyler görseydik. Arada ben hiç tension göremedim videoda. Zaten daha sonrasında hemen böyle Gülşen ve Murat Boz'un İltimas klibine falan tekrar baktım. Yani hani tension nedir? E, odur arkadaşlar. Hani siz de tekrar bir inceleyin isterseniz. Keşke öyle bir vibe'da görebilseydik diye düşündüm ben ikisini. Bence işte Edis'in e, Güzelliğine şarkısı veya Ayyaş şarkısı bu şarkıdan çok daha seksi. Bir de böyle cüretkarlığı bence e, Gülşen'in kalemine bakılabilir.
Bence cinselliği ve seksüelliği en iyi anlatan, örtülü anlatan kişi Gülşen ülkemizde. Keşke o vibe'ta bir şarkı olsaymış bu kadar açık açık söylemek yerine. Çünkü bunu açık söylemenin herhangi bir cüretkarlığı da aslında benim gözümde çok yok. Ya da son dönemde popüler olan Melike Şahin'in Beni Ancak şarkısına bir atıfta bulunmak istiyorum sözleriyle. Şu ateşe bir bak, beni ancak sen durdurursun. Bilirim huyunu, dipsiz kuyumu sen doldurursun. Ya da budur mesela cüretkarlık. Hani bunu örtülü söylemek, açık açık değil. Biliyorum içinizde bu şarkıyı sevenleriniz oldu. Hani bana yazanlar da oldu özelden de. Ama ben çok bayılmadım diyeyim. Hatta öyle ki şimdi Bir Yol bana daha cazip gelmeye başladı bu şarkıdan sonra. Edis'in bir önceki single'ı. Ve dün baktığımda Edis sekiz Ağustos yanılmıyorsam yeni bir şarkı yayınlayacağını söyledi. Albümünden üçüncü single'ı. Yani biz son beş haftada üçüncü yeni Edis şarkısı dinliyor olacağız. Bu bana öyle geliyor ki bir türlü beklenen ilgi ve hype alınamadığı için bu şarkılar bu kadar hızlı yayınlanıyor. Üretim aşkı olarak değerlendirmiyorum ben bunu asla. Çünkü Edis geçen sene sadece iki single yayınladı mesela. Hani o kadar üretim aşkı varsa. Ben tahmin ediyorum ki eğer bu Bir Yol şarkısı tutsaydı, beklenen ilgi gelseydi biz bu Zeynep Bastık'la olan düeti bile üç ay sonra dinliyorduk arkadaşlar. O yüzden albüm öncesinde Edis bir şekilde bir hype yakalamak istiyor. Bakalım belki üçüncü şarkıyla olur. Şimdi Edis'ten laf açılmışken dün Sunny Hill Festival'de Kosova'da yapılan işte Dua Lipa ve babasının aslında organizatörlüğünü üstlendiği festivalde sahne aldı. Ve sahne öncesinde Dua Lipa ile tanışmasının kısa bir videosu yayınlandı. İnanılmaz tatlı bir video olmuş. İşte Edis iki bin yirmi bir yılında sanırım Dua Lipa diye böyle bir tweet atmış. İşte manifestlemiş ve şimdi tanışmış oldular. Ben bayıldım yani ikisinin enerjisine. Zaten Dua Lipa dünyanın en tatlı ve samimi kadını. Small talk'ları da belli ki o yaratmış. Şahane böyle bir small talk döndürmüşler. Aşırı pro. <laughs> Video benim çok hoşuma gitti. O yüzden burada bahsetmek istedim. Şimdi diğer yeni bir şarkı ise Simge'nin Taksi şarkısı.
Yokuş yapacağına, alsan ya kucağına, yapıştır gitsin dudağı dudağıma.
Şarkının sözlerini Mabel Matiz'in yazdığı yayınlanınca tabii ki beklenti bir artmıştı. Acaba ne gelecek? Çünkü işte son dönemde Bengü Beker'in Pişman Boy şarkısına da klip geldi mesela. Öyle bir vibe'da bir şarkı mı gelecek vesaire diye düşünürken bu şarkının cover olduğu ortaya çıktı. Yunan şarkıcı Anastasia'nın Sigato Prama şarkısından coverlanmış.
Σιγά το πράμα, έχω κάνει κι άλλα, παιδιά μεγάλα, όλο στα άλλα στα άλλα.
Ben şarkıyı sevmedim. Yani şarkının altyapısını sevmedim, sözleri sevmedim. Tam anlamıyla hayal kırıklığı oldu. Şimdi Simge diyorsun, Mabel Matiz diyorsun. Az önce bahsettiğim gibi bu iki büyük isim, isim olunca, yan yana gelince beklenti çok büyüyor. Ama maalesef öyle olmadı. Dediğim gibi böyle sözleri de bana birazcık garip geldi. Mesela bir şeyler bir şeyler söyleniyor, sonra çağırayım bir taksi deniyor. Ne alaka orada o taksi mesela? Hani hikaye anlatıcılığı bakımından da bende işlemedi şarkı. Biliyorsunuz Simge'yi aslında bize tanıtan Mişmiş şarkısıydı. O da bir cover'dı. Daha sonra Kamerayı yaptı. O da Hintçe bir şarkıdan cover'dı diye hatırlıyorum. Ama beklendiği bir tepkiyi almadı. Kariyerindeki en kötü şarkılardan biri oldu ve sonra bütün platformlardan kaldırıldı Simge'nin bu şarkısı. Orada tam olarak ne döndüğünden ben emin değilim. Hani telifle alakalı mı bir durum oldu yoksa Simge mi kaldırttı ama hiçbir yerde söylemiyor zaten. Hani kendisi de bu şarkıya ne kadar tepkili olduğunu belirten röportajlar da verdi daha önce. Bence bundan bir iki yıl sonra bu şarkı da öyle bir şey olacak. Belki de bu da ortalıktan kaldırılacak çünkü bence hiç olmadı bu şarkı. Bu şarkı Simge'nin yakında yayınlanacak albümünün ikinci single'ıydı. Şu an için ikide sıfır gidiyor. Yani hani böyle ben yavaş yavaş acaba Ben Bazen albümünü mumla arayacak mıyız gibi bir vibe'a girdim. Umarım yeni dinleyeceğimiz şarkılarda çok daha iyi şeyler duyarız Simge'den. Şimdi son bahsetmek istediğim yeni şarkı ise Demi Lovato'dan geliyor. Fast.
I wanna go hard, I wanna go anywhere, anywhere you are.
Bir süredir Demi Lovato zaten tease ediyordu bu şarkı ve bayağı bir hype yakalamıştı arkasında. Ben bu şarkının güzelliğine çıldırdım. İnanılmaz iyi bir şarkı. Dance pop budur işte, bop zaten şarkı tamamen. Ben çok bayıldım. Severek dinliyorum. Gördüğüm kadarıyla insanlar da bayağı sevmişler. Zaten bu yeni görünümü vesairesi de çok çok iyi duruyor Demi Lovato'nun. Çıkacak olan albümünün çıkış parçası Fast. Ben albüme dair inanılmaz heyecanlıyım. O da güzel bir hype yakalıyor gibi. Böyle bayağı bir struggle eten sonra yeniden arkasına böyle bir enerji alması ve bu kadar iyi dönmesi benim çok hoşuma gitti. Yeni görünümü de çok seksi olmuş. Zaten o da büyük ihtimalle farkında ki bütün klip boyunca da ağzı böyle hep bir açık geziyor vesaire, o seksiliği hep korumak için çok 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 beğendim. Ee, şarkı benim çok hoşuma gitti. Anında zaten listeme de aldım. Bu arada sizler için bir POPGENDA Summer yirmi beş albümü hazırlamıştım. Geçen videoda da bahsettim ama sonlarda bahsetmiştim. Belki kaçıranlarınız olmuştur. Onu da aşağıda linklerde bulabilirsiniz. Yeni şarkılar çıktıkça, beğendiğim şarkılar geldikçe o listeyi de güncellemeye devam edeceğim. Şimdi son olarak İstanbul Festivali'nin açılış günü sanatçısı olan Manifest'ten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Harbiye'deki lookları ben çok fazla eleştirmiştim ama bu festival looklarına bayıldım. Yani görmek istediğim şeyler gerçekten de bu aslında. Böyle çok daha cıvıl cıvıl diyeceğim. Bence o cıvıl cıvıllığı hala görebiliyoruz tek renk bile olsa. Hani çok farklı öğelerin bir araya geldiği böyle güzel kombinasyonların yapıldığı parçalardı ve bence şu an bunu orada görebiliyoruz. Bu spaceship teması benim çok hoşuma gitti. Bence hepsi çok çok güzel duruyorlar ama burada Sueda'ya ayrı bir düştüğümü söyleyebilirim. Çok güzel olmuş. Ben looklar konusunda böyle hani Harbiye'yi şu an bana unutturdular. O yüzden teşekkür ediyorum. Bayağı hoşuma gitti. Burada ne olabilirdi? Sueda dışında herkesin aslında o hani çizme kemer gibi o hani Rihanna'nın, J-Lo'nun falan da çok kullandığı şey var ya, o tercih edilmiş. Belki çok daha farklı varyasyonlar denilebilirdi. Bir atıyorum Zeynep Oktay'a tamamen bir bodysuit giydirilebilirdi. Kimisi o kemerleri takabilirdi vesaire. Çok daha farklı farklı şeylerin bir araya geldiğinde bir bütünlük oluşturduğu bir look isteyebilirdim. Hani hepsine o aynı standart çizme kemeri vermek yerine. Ama şu an bu sadece bir alternatif olarak söylüyorum bunu. Ben lookları çok beğendim yoksa. İstanbul Festivali özel farklılıklar da vardı sahnede. Özellikle ben bu introlara bayıldım. İşte aslında her kızın gruba ne kattığına dair de sinyaller veren, onların karakterine dair böyle ipuçlarının da olduğu şahane girişler olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Zaten burada Mina grubun bu hani seksilik, o vam kadın karakterini sırtlayan kişi olarak ben onun girişine bayıldım. İşte böyle önüne kırmızı halılar falan seriyorlar. Çok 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 güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Genel olarak zaten şu ana kadar çıktıkları en büyük sahneydi. İşte bayağı bir kalabalık bir dans ekibi vesaire de e, onlara eşlik etti. Ben performansları da çok beğendim. Bence bugüne kadar izlediğimiz en iyi e, performanslardı. Dediğim gibi aslında kızlar da bu işi yapmaya alıştıkları için her yeni sahnede onları çok daha iyi görüyoruz. Üstüne bir şey katmış oluyorlar. Ben İstanbul Festival'deki performansları da bayıldım. Hala daha videolar düşmeye devam ediyor ama onların o profesyonel kayıtlarını da bekliyor olacağım. Gördüğüm şey beni oldukça tatmin etti diyebilirim. Bu kadar büyük bir sahneyi bile bu kadar iyi bir şekilde, bu kadar kısa sürede doldurabiliyor olmaları kesinlikle takdir edilesi. Bir de şöyle bir detay da var ki İstanbul Fest tarihinin en kalabalık konseri olmuş bu. Artık bu kızları birazcık takdir edelim diyorum ben. Yani hani görüyorum sosyal medyada hala daha linçlemeye çalışan var, işte bunlar parayla oraya buraya çıkıyorlar vesaire falan filan diyorlar ama arkadaşlar bu kadar her şeyi parayla artıramazsınız. Yani bilet satışları ortada, sold out'lar ortada. Kimler kimler çıkacak şimdi İstanbul Festivale? Manifest'in biletleri sold out mesela. Tüm kategoriler. O yüzden birazcık artık takdir edelim. Gördüğüm her şeyden çok memnunum. Umarım her şey çok daha da iyi olacak. Kızları desteklemeye, dinlemeye devam edeceğiz. Siz nasıl buldunuz işte kıyafetler, performanslar, saçlar, makyajlar? Bana yorumlarda yazabilirsiniz. Aşağıda konuşabiliriz. Ajandamızın burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, ajandamda konuştuğum maddelere dair fikirlerinizi yorum olarak bırakmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.